Beyefendiler ve hanımefendiler, inanılmaz bir hikaye yaşandı. Türk bir anne, uluslararası okula ev yapımı poğaçalar gönderdi. Ve bu durum tüm okulun yemek kültürünü tamamen değiştirdi. Bugünkü hikayemiz, yabancı yemekler ve dostça olmayan bakışlar arasında okulda Elif Poğaça lakabıyla gerçek bir yıldıza dönüşen bir kız ve annesi hakkında. Geleneksel Türk yemekleri hazırlama cesaretinin tüm okula nasıl yayıldığını göreceğiz. Hadi bu harika hikayeye başlayalım. Uluslararası okullarda çocuklarımızı Türk yemekleri yerine sadece Batı yemekleri yemeye zorluyorlar, değil mi? Bu sözler bir veli toplantısında beni derinden etkiledi. Kızım için hazırladığım öğle yemeklerinin nasıl bir etkisi olmuştu? Merhaba, benim adım Ayşe, on yaşında bir kız çocuğu yetiştiren sıradan bir Türk ev hanımıyım. Kızım uluslararası bir okula başladığında hayatım tamamen değişti. Kızımın okuldaki ilk gününde çok endişeliydim. Devasa bir bina, farklı milletlerden çocukların neşeyle koşup oynadığı bir ortam. Kızım yeni bir sınıfa girmişti. Sınıf öğretmeni, okulumuzda dünyanın her yerinden çocuklar var. Kızınız kısa sürede uyum sağlayacaktır, dedi. Biraz rahatladım ama içimdeki huzursuzluk geçmedi. Birkaç hafta sonra kızım okula alışmıştı. Beni endişelendiren tek şey okul yemekleriydi. Anne, okulun yemekleri hiç lezzetli değil. Her gün sadece pizza, hamburger ve batı tarzı şeyler var. Ne bir çorba var, ne de evimizdeki gibi gerçek bir yemek. Kızımın sözlerini duyduktan sonra bu kurumdaki okul yemekleri hakkında daha fazla bilgi edindim. Okul kültürel çeşitliliğe saygı duysa da yemek sistemi oldukça kısıtlıydı. O akşam kızım uzun zamandır ilk kez bir Türk yemeği yedi ve bir öneride bulundu. Anneciğim, okula giderken bana yanımda götürmem için yemek hazırlar mısın? Bir an tereddüt ettim. Uluslararası bir okula Türk yemeği götürmesinin garip karşılanıp karşılanmayacağından endişelendim. Kızım, sence arkadaşların bunu tuhaf bulmaz mı? Mesela peynir veya kavrulmuş soğanın kokusundan bazılarının hoşlanmamasından korkuyorum. Ama kızım cesurca endişelerimi giderdi. Anne, sınıftaki Hintli arkadaşlarım da evden kendi yemeklerini getiriyor. Müslüman arkadaşlarım da kendi özel yemeklerini yiyor. Türk poğaçaları o kadar lezzetli ki arkadaşlarımla paylaşabiliriz. Kızımın sözleri bana güven verdi ve onun için okul yemekleri hazırlamaya başladım. İlk gün beslenme çantasını hazırladığımda tüm gün heyecanlıydım. Okul çıkışında kızımı karşıladığımda mutlulukla yanıma koştu. Anne, bugün öğle yemeği harikaydı.
Arkadaşlarım bayıldı. Özellikle kıymalı ve pirinçli poğaçalara bayıldılar. Yarın da gözleme yapabilir misin? Arkadaşları da. Yarın da gözleme yapabilir misin? Onun heyecanlı sesini duyunca gurur duydum. O zamandan beri ona düzenli olarak yemek hazırlamaya başladım. Ama aklımı bir soru kurcalıyordu. Uluslararası okulun yemekhanesinde aslında ne veriliyordu? Kızım neden orayı bu kadar sevmiyordu? Elifciğim, okulda size öğle yemeğinde ne veriyorlar? Neden bu kadar sevmiyorsun? Kızım yüzünü ekşiterek cevap verdi. Her gün aynı şeyi veriyorlar. Pazartesi pizza, salı hamburger, çarşamba spagetti, perşembe tavuk nugget, cuma ise sosisli sandviç. Hiç lezzetli değil. Sebzeler tatsız, pilavları bir garip ve kuru. Tatlı olarak puding veya kek var. Ama onlar da çok şekerli. Hiç hoşuma gitmiyor. Kızımın açıklamaları yemek durumunu daha net anlamama yardımcı oldu. Daha fazlasını öğrenmek istiyordum ve bir şans eseri okulda veliler için bir açık kapı günü düzenlendi. Yemekhaneye girdiğimde tanıdık bir koku aldım. Kızarmış yağ ve ağır bir şeylerin karışımı. O günkü menü hamburger ve patates kızartmasından oluşuyordu. Çocukların tabakları kahverengi ve sarı renkli yiyeceklerle doluydu. Sebze olarak sadece bir avuç haşlanmış bezelye ve birkaç dilim haşlanmış havuç vardı. Velilerden biri diyetisyene menünün nasıl hazırlandığını sordu. Diyetisyen savunmacı bir tavırla cevap verdi. Uluslararası okullar için önerilen yönergeleri sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Menü Batı mutfağına dayanıyor ama gerekli tüm besin maddelerini içeriyor. Ancak sözleri ile yemeğin gerçek içeriği arasında bir uçurum var gibiydi. Yemeklerin çoğu derin yağda kızartılmıştı ve taze malzemelerden çok işlenmiş ürünler içeriyordu. Her gün yemek hazırlamam gerekiyordu. Bu yüzden menüyü çeşitlendirmeye çalıştım. Kızımın en sevdiği yemekleri dönüşümlü olarak hazırlıyordum. Köfteler, taze fasulye, omletler. Bir gün aklıma bir fikir geldi. Neden poğaça pişirmiyorum? O akşam hamuru hazırladım. İçine kıyma ve soğanlı iç harç ile peynirli harç koydum. Uzun zamandır poğaça yapmamıştım. Bu yüzden biraz acemice ama büyük bir sevgi ve özenle yaptım. Sonuçta nar gibi kızarmış ve çok güzel görünüyorlardı. O yaşasın. Poğaça. Anne, ne zamandır yapmıyordun, dedi kızım. Onları görünce sevinçle. Ertesi sabah mis kokulu poğaçaları kızımın beslenme çantasına yerleştirdim.
Ayrıca daha önce hiç poğaça tatmamış arkadaşları için küçük bir not yazdım. Bunlar poğaça, geleneksel bir Türk yemeğidir. İçlerinde lezzetli harçlar var. Hepsini birden yerseniz tadı çok güzel olur. O akşam kızım eve her zamankinden daha parlak bir yüzle döndü. Anne, bugün öğle yemeğinde inanılmaz bir şey oldu. Beslenme çantamı açar açmaz tüm arkadaşlarım başıma toplandı. Bu ne, neden bu kadar güzel kokuyor? Diye sordular. Kızımın anlattığına göre, arkadaşları önce tanımadıkları bu yemeğe temkinli yaklaşmışlar ama İngiliz arkadaşı Emma, Elif'in ne kadar iştahla yediğini görünce ilk tadan olmuş. Wow! Bu inanılmaz lezzetli, demiş Emma. Ondan sonra diğer arkadaşlar da denemek istemiş. Annemin poğaçaları göz açıp kapayıncaya kadar bitmiş. Gurur duydum. Ama aynı zamanda kızımın anlattıklarını dinlerken endişelendim. Peki ya senin yemeğin? Aç kalmadın mı? Kızım gülümseyerek cevap verdi. Sorun değil anne. Arkadaşlarım bana teşekkür ettiler ve kendi yemeklerini, atıştırmalıklarını benimle paylaştılar. Emma sanırım en çok yiyen oldu ve bana bir çörek aldı. Her zamankinden bile daha çok yedim. O günden sonra kızımın poğaçaları sınıfta ana tartışma konusu oldu. Arkadaşları ne zaman tekrar poğaça getireceğini soruyor. Hatta diğer sınıflardan çocuklar bile öğle yemeğinde onun sırasına geliyorlardı. Bir gün sınıf öğretmeni beni aradı. Ayşe Hanım, kızınızın getirdiği poğaçalar hakkında konuşmak istiyorum. Kalbim küt küt atmaya başladı. Bir sorun mu var? Meryem Hanım, hayır, ne münasebet. Aksine, kızınızın arkadaşlarına Türk mutfağını tanıtması çok hoşuma gidiyor. Bu, kültürel çeşitliliği öğrenmek için harika bir fırsat. Bu yüzden bir önerim var. Öğretmenin önerisi, önümüzdeki hafta yapılacak olan kültür festivalinde kızımla birlikte bir Türk yemek köşesi düzenlememizdi. Bu festival, okulun ayda bir kez yaptığı, farklı ülkelerin kültürlerine, yemeklerine ve oyunlarına odaklanan özel bir gündü. Bu ay bence Türkiye üzerine odaklanmak harika olur. Öğretmenin teklifi beni hem sevindirdi hem de şaşırttı. Ama çocuklar için poğaça malzemelerini hazırlamak benim için zor bir iş değildi. Kızımla birlikte her şeyi hazırlayacağız. Festival günü tüm okul farklı temalı alanlarla doluydu. Geleneksel kıyafetlerin olduğu bir stand, halk oyunları köşesi ve Türkçe öğretilen bir stand. Bunların arasında bizim poğaça köşemizi de gördüm. Standımızı ziyaret eden çocuklar beklediğimden çok daha heyecanlıydı. Şaşkınlıkla bizi izlediler.
Ve poğaça hamuruna şekil verme, pişirme ve tatma süreçlerini bizimle birlikte tekrarladılar. O, ne kadar güzel oluyor. Eğer sadece yuvarlak yaparsam, tadı yediğim o güzel poğaça gibi mi olacak? Türkiye'de herkes böyle mi yapıyor? Çocukların sorularının sonu gelmiyordu. Çocukların kendi poğaçalarını yaptıkları o anlar telaşlı ama çok keyifliydi. Kendi yaptıkları fırından yeni çıkmış poğaçaları tadan çocukların mutlu yüzlerini hala hatırlıyorum. Festivalden sonra kızımın popülaritesi tavan yaptı. Hatta ona Elif Poğaça lakabını taktılar. Bu lakap o kadar hoşuna gitti ki görüntülü aramada babaannesine bunu heyecanla anlattı. Anneannem, annemin yaptığı poğaçalar yüzünden bana Elif Poğaça demeye başladılar. Artık öğle yemeği saatinde arkadaşları poğaçalarını görmek ve tatmak için yanına akın ediyordu. Anne, bugün arkadaşlarım yine benden poğaça istedi. Her gün yapmanı istediğim için özür dilerim, dedi bir akşam. Onun adına üzüldüm ama aynı zamanda gurur duydum. Olur mu öyle şey kızım? O zaman yarın daha fazla yapayım ki tüm arkadaşlarınla paylaşabilesin. Ertesi sabah hazırlıklara başlamak için erkenden uyandım. Dört beş tane pişirdim ama sonra bunun yetmeyeceğini düşündüm. Yapmaya başlayınca duramadım. Kısa süre sonra masada yirmi poğaçadan oluşan bir dağ yükseldi. Anne, bu ne? Her sınıf arkadaşıma bir tane verebilir miyiz? Neden bu kadar çok yaptın? Diye sordu kızım. Sabah mutfağa indiğinde şaşırarak, şey, her arkadaşına ikram edebilmen için, herkesin poğaçanın tadını tam olarak çıkarabilmesi için biraz fazla yaptım. Öğleden sonra kızımı okuldan almaya gittim ve kapıda tesadüfen sınıf öğretmeniyle karşılaştım. Yüz ifadesi pek iyi değildi. Ayşe Hanım, sizinle biraz konuşabilir miyiz? Kalbim yine sıkıştı. Yine mi poğaça yüzünden sorun çıkmıştı? Kızımın bugün getirdiği poğaçalar öğle yemeğinde büyük olay olmuştu. Çocuklar onun yemeğini görür görmez haber hızla yayılmış ve diğer sınıflardan çocuklar yanına koşmuştu. Öğretmen, kızımın poğaçaları sevinçle paylaşmasını ve arkadaşlarının yemeklerini birbirleriyle değiş tokuş etmesini çok sevdiğini söyledi. Ancak okul diyetisyeninin çocukların okul yemeği yerine poğaça yediğini görünce pek memnun olmadığını belirtti. Daha büyük sorun ise bu haberin veli grubunda yayılmasıydı. Türkiye'den gelen yeni öğrenci çocuklarımıza garip yemekler dayatıyor şeklinde bir yanlış anlaşılma oluşmuştu. Bazı veliler şikayet etmek için aramıştı. Cenin demek ki mendururun, bire, bire kurma, bire bire, bire, özellikle veli komitesi başkanı, hanımefendi çok sinirliymiş. Bunu duyunca moralim bozuldu. Çocuklarla paylaşmak için yaptığım poğaçaların böyle bir tartışmaya yol açacağını tahmin etmemiştim. Ertesi gün okul müdürü beni aradı. Okul yemeği üzerine bir veli toplantısı yapılacağını ve katılıp katılamayacağımı sordu. Elbette geleceğim, Dedim ama içim işlerin bu noktaya gelmesinden dolayı daralıyordu. Veli toplantısı oldukça gergindi. Salona girer girmez tüm gözlerin üzerimde olduğunu hissettim. Özellikle veli komitesi başkanı bana çok soğuk bakıyordu. İlk sözü o aldı. Çocuklarımızın uluslararası bir okulda yabancı yemekler yemeye zorlanmasından endişeliyim. Öğle yemeği resmi programın bir parçasıdır ve çocukların belirlenen yemek yerine tuhaf yiyecekler yemeye itilmesini doğru bulmuyorum. Olayın özünü saptıran sözleri beni biraz kırdı. Ama kısa süre sonra bana söz hakkı verildi. Sanırım bir yanlış anlaşılma oldu. Poğaçalar sadece tuhaf bir yiyecek değil, lezzetli ve sağlıklı bir geleneksel Türk yemeğidir. Onları kendim hazırlıyorum ve çocuklar kızımın yemeğine tamamen kendi istekleriyle ilgi gösterdiler. Kimse onları zorlamadı. Onları kendim hazırlıyorum, onları kendi istekleriyle ilgi gösterdiler. Tüm çocukların bunları sevmesinin harika bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama böyle bir yanlış anlaşılma oluştuysa özür dilerim. O anda beklenmedik bir ses duydum. Bu tartışmaya yeni bir boyut eklemek istiyorum, dedi okul diyetisyeni. Dürüst olmak gerekirse, poğaça olayının en büyük karşıtlarından biri olduğunu bildiğim için onu duyunca gerildim. Aslında dışarıdan gelen bir yemeğin okul yemeklerinden daha popüler hale gelmesinden önce ben de endişelenmiştim. Ama dün bu poğaçaların ne olduğunu kendim araştırmaya karar verdim. Diyetisyen dizüstü bilgisayarını çıkardı ve ekranı katılımcılara gösterdi. Poğaça sadece bir atıştırmalık değil, enerji ve çeşitli besin maddeleri sağlayan bir yemektir. Hamur karbonhidrattır, içindeki kıyma ise proteindir. Ayrıca çocukların hoşuna giden bir şekle sahip. Türkiye'deki farklı poğaça türlerinden bahsetmeye başladı. Peynirli, patatesli, zeytinli. Özellikle dikkat çekici olan, iç harcının ihtiyaca göre değiştirilebilmesi. Et yerine tavuk kullanılabilir veya besin değerini artırmak için daha fazla sebze eklenebilir. Bu yüzden bir öneride bulunmak istiyorum. Okulumuzda bir uluslararası mutfak günü başlatmaya ne dersiniz? Ayda bir kez çocukları farklı ülkelerin yemekleriyle tanıştıralım ve işe çocukların zaten çok sevdiği poğaçalarla başlayalım. Velilerden biri elini kaldırdı. Oğlum o gün poğaça yemiş ve ne kadar lezzetli olduğunu heyecanla anlattı. Aslında okul yemeklerinden hep şikayet eder. Ama uzun zamandır ilk kez okul yemeği hakkında bu kadar olumlu konuştuğunu gördüm. Müdür diyetisyene baktı ve sordu. Sayın diyetisyen, poğaçaları ve diğer Türk yemeklerini menüye dahil etmek teknik olarak mümkün mü? Diyetisyen güvenle cevap verdi. Elbette. Tarifleri şimdiden inceledim.
Ve Ayşe Hanım başlangıç aşamasında bana yardımcı olursa, poğaçalı menü çok daha lezzetli ve doğru olacaktır. Ayrıca başlangıçta birçok velinin aktif işbirliği gerekiyor. Umarım diğer veliler de yemekleri planlarken bize yardımcı olurlar. Şaşırmıştım. Benden yardım mı istiyorsunuz? Tabii ki. Yardımcı olmaktan mutluluk duyarım, diye cevap verdim. Poğaça yapmak göründüğünden daha kolaydır. Sonuç olarak o toplantıda ayda bir kez Uluslararası Mutfak Günü yapılmasına karar verildi. İlk tema Türk Mutfağı Günü oldu ve öğle yemeği olarak poğaça ve diğer Türk yemeklerini sunmaya karar verdiler. Toplantıdan sonra diyetisyen yanıma geldi. Ayşe Hanım, size çok teşekkür ederim. Dürüst olmak gerekirse ilk başta poğaçaların popülerliğini kıskanmıştım. Yıllardır okul yemeği işindeyim ve çocukların bir şeye bu kadar bayıldığını hiç görmemiştim. Bu yüzden eve gidip çocukların bu kadar sevdiği bu poğaçaların ne olduğunu araştırmaya başladım. Ama araştırdıkça büyülendim. Türk mutfağının ne kadar lezzetli ve sağlıklı olabileceğine şaşırdım. Ayşe Hanım, bir tarif geliştirmek için zamana ihtiyacım var. Önümüzdeki haftadan itibaren bana birkaç kez yardımcı olabilir misiniz? Okul mutfağında birlikte çalışmak isterim. Fırsat bulduğum her an gelebileceğimi söyledim. Eve dönerken büyük bir rahatlama hissettim. Başta tartışmaların ortasında kalmak beni zorlamıştı ama şimdi heyecanlıydım. Bunun çocuklar için güzel ve yeni bir deneyim olacağını düşündüm. Ertesi sabah diyetisyenden bir mesaj aldım. Harika bir fikrim var. Öğle yemeğine mercimek çorbası ve mantı eklemeyi de denemeli miyiz? Bu daha fazla sebze ve doğal protein yemenin harika bir yolu olurdu. Bir sonraki buluşmamızda bunu tartışalım. Mesajını okuyunca güldüm. Okul yemeğine uygun pek çok Türk yemeği olduğunu keşfetmişti ve artık poğaçanın ötesinde Türk mutfağının çeşitliliğini düşünüyordu. Türk mutfağının uluslararası bir okulda popülerleşmesinden gurur duyuyordum ve bu lezzetli, değerli mutfağı iyi bir şekilde aktarmanın görevim olduğunu hissediyordum. Bir gün diyetisyenle poğaça tarifleri üzerinde çalışırken müdür beni aradı. Ayşe Hanım, pazartesi günü okul yemeği komitesi toplantısı yapılacak. Diyetisyenin önerdiği uluslararası mutfak projesini daha detaylı konuşacağız, sizin de katılmanızı umuyorum. Elbette. Ne hazırlamam gerekiyor? Diyetisyenle geliştirdiğiniz tarifleri ve besin değeri analizi verilerini getirmenizi umuyorum. Ve eğer mümkünse, tadım için örnekler hazırlamanızı Rica ediyorum. Toplantıdan önceki gece, geç saatlere kadar birkaç çeşit poğaça hazırladım. Kıymalı, peynirli ve uluslararası okulun çocukları için özel olarak geliştirilen yeni bir tür, tavuklu poğaça. Tavuklu poğaça, çocukların damak tadına uyum sağlaması için diyetisyenle ortaklaşa geliştirilen özel bir menüydü. İçinde yumuşak tavuk göğsü ve hafif bir sos vardı. Toplantı günü okula heyecanla gittim. Toplantı salonunda müdür, veli temsilcileri, öğretmen temsilcileri ve yemekhane personeli vardı. Veli komitesi başkanı da orada oturuyordu. Diyetisyen sunumuna başladı. Mevcut okul yemeklerinin kısıtlamalarından bahsetmeye başladı. Okul yemeklerimizde denge eksikliği var. Menü tek düze ve çocukların yeme alışkanlıklarını geliştirmeye yardımcı olmuyor. Menü tek düze ve çocukların okul yemeklerimizde denge eksikliği var. Özellikle sebze tüketimi çok düşük, karbonhidrat ve yağ tüketimi ise çok fazla. Ekranda bir grafik gösterdi. Bu, çocukların yemek atığı miktarının sürekli arttığını gösteren şok edici bir veriye dayanıyordu. Bu poğaça projesi sayesinde ilginç bir gerçeği keşfettim. Çocuklar poğaça yediklerinde iştahla yediler ve atık miktarı neredeyse sıfırdı. Veli Komitesi Başkanı bir soru sordu. Ama biz uluslararası bir okuluz. Neden Türk mutfağıyla başlıyoruz? Diyetisyen gülümseyerek cevap verdi. Bu çok iyi bir soru. Amacımız sadece Türk mutfağını tanıtmak değil, uluslararası mutfak projesini başlatmak. Poğaçalar sadece ilk örnek olacak. İlerleyen zamanlarda İtalyan, Hint ve Meksika gibi farklı kültürlerden sağlıklı yemekler sunmayı planlıyoruz. Beni tanıttı ve devam etti. Ayşe Hanım'ın hazırladığı örnekleri tadarsanız, poğaçaların neden ilk seçim olduğunu anlayacaksınız. Hazırladığım üç çeşit poğaçayı dağıttım. Önce temkinli bir şekilde aldılar ama ilk ısırıktan sonra yüz ifadeleri değişti. Taze hamurun kokusunu alabiliyorum. Düşündüğümden çok daha tanıdık bir tat. İç harcı yumuşak ve lezzetli. Çocukların bunu ellerinde tutup yemesi gerçekten çok pratik. Veli Komitesi Başkanı bile iştahla yedi ve beklenmedik bir şey söyledi. Aslında kızım festivalden beri günlerdir poğaçalardan bahsediyor. Evde yapmamı istedi ama tarifini bilmiyordum. Müdür gülümsedi ve dedi ki, ve şimdi oylamaya geçiyoruz. Uluslararası Mutfak Projesi'nin başlatılmasını ve ilk adım olarak poğaçaların ve Türk mutfağının menümüze dahil edilmesini onaylayanlar, eller birer birer havaya kalkmaya başladı. Şaşırtıcı bir şekilde elini en son kaldıran Veli Komitesi Başkanı oldu. Projenin başlatılması oy birliğiyle kabul edildi. Diyetisyen ek bir öneride bulundu.
Ayrıca her çarşambayı Uluslararası Mutfak Günü yapmalıyız ve farklı ülkelerin yemeklerini sunmalıyız. İlk ay Türk mutfağıyla başlayıp sonraki aylarda diğer ülkelerin mutfaklarına genişleyebiliriz. Kesinlikle herkes katıldı ve uluslararası okulun yemeklerinde küçük ama anlamlı bir değişim gerçekleşti. O akşam ailemle küçük bir kutlama yemeği yedik. Eşim içecekleri koydu ve güldü. "Ayşe, harikasın. Uluslararası okulda Türk mutfağı elçisi oldun." Ben de gülerek cevap verdim. Başta yabancı bir ortama alışmakta zorlanıyordum. Şimdi ise kültürümüzü paylaşıyorum. Bu inanılmazdı. Bir hafta sonra ilk Uluslararası Mutfak Günü, yani Türk Mutfağı Günü gerçekleşti. Yemekhane Türk bayrakları ve geleneksel motiflerle süslenmişti. Menüde ise poğaça, taze fasulye ve anne köftesi vardı. Özel bir gönüllü olarak katıldım ve çocuklara nasıl yeneceğini öğrettim. Çocuklar poğaça almak için kuyruğa girdiler. Çoğu her şeyi bitirdi ve ekleme istedi. Diyetisyen o günkü yemek atığı miktarının tarihteki en düşük seviye olmasından dolayı çok mutluydu. O akşam yerel bir gazetenin muhabiri beni aradı. Türk bir annenin poğaçalarının okul yemeklerinde nasıl bir değişime yol açtığına dair bir makale yazmak istediğini söyledi. Önce utandım ama kızım konuşmamı duyunca beni cesaretlendirdi. "Anneciğim, lütfen röportaj ver. Çok güzel bir şey yaptın." Kızımın sözleri bana cesaret verdi ve röportajı kabul ettim. Uluslararası Mutfak Günü'nün başlamasından bu yana altı ay geçti. Bu süre zarfında uluslararası okul çok değişti. Aylık bir festival olarak başlayan etkinlik, her hafta farklı bir ülkenin mutfağını tanıtan bir projeye dönüştü. Diyetisyen, farklı ülkelerden gelen velilerle işbirliği yaparak çeşitli yemekleri okul yemeklerine uyarladı. Hint körisi, İtalyan makarnası, Orta Doğu'dan falafel ve Meksika takoları. Bu değişiklikler siz olmasaydınız mümkün olmazdı. Başta bu duruma ön yargılı ve negatif yaklaştığım için özür dilerim, dedi diyetisyen samimi bir ses tonuyla. Çocukların geri bildirimleri de mükemmeldi. Yemek atığı miktarı keskin bir şekilde azaldı ve sebze tüketimi iki kattan fazla arttı. Veliler de çocuklarının evde farklı yemekleri denediğini görerek teşekkürlerini iletiyorlardı. Daha da şaşırtıcı bir haber ise, bu durumun Eğitim Bakanlığı'nın dikkatini çekmesi ve Uluslararası Mutfak Projesi'nin diğer okullarda da uygulanması için bir hareket başlatılmasıydı. Bir pazar öğleden sonra kızımla parkta yürürken geçen zamanı hatırladım. Bu okula ilk geldiğimizde her şeyin ne kadar yabancı ve korkutucu olduğunu hatırlıyor musun? Evet anne.
Ve o zaman yemekler çok kötüydü. Ama artık öğle yemeği saatini en çok beklediğim zaman haline geldi. Kızımın parlak gülümsemesini görünce içim ısındı. Anne, düşününce bu çok şaşırtıcı. Sen sadece benim için poğaça pişirdin. Ama tüm okul değişti. Kızıma cevap verdim. Evet. İşte tam da böyle küçük değişimler büyük sonuçlara yol açar. Bence kendi kültürümüzle gurur duyduğumuzda ve onu cesurca paylaştığımızda daha da büyük değişimler olacak. Aslında benim yeterince cesaretim olmayabilirdi. Ama senin sözlerin bana her zaman güç verdi ve daha iyi bir anne olmamı sağladı. Kızım neşeyle gülümsedi ve elimi sıkıca tuttu. Anne, bir dahaki sefere neyi popüler yapalım? Eğer peynirli gözleme götürürsek kesinlikle hit olur. Onun oyuncu sorusuna kahkahalarla güldüm. Belki de gerçek kültürel alışverişin başlangıcı budur. Birbirimizin tatlarını ve kültürlerini paylaşmak ve birlikte yeni anılar yaratmak. Bugün pencerenin dışındaki gökyüzü, geleceğimiz gibi özellikle berraktı. Bugünkü hikayeyi nasıl buldunuz? Kızı için uluslararası okula gönderilen poğaçalar, okulun yemek kültürünü değiştirdi ve yerel toplulukta önemli bir dönüm noktasına yol açtı. Sizin de yurt dışında Türk yemeklerine olan sempatinizi artıran veya mutfağımızla gurur duyduğunuz anlarınız oldu mu? Eğer varsa lütfen yorumlarda paylaşın.